Selamlar tekrardan arkadaşlar. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ve Aragon'la achievement'larımızın açık olduğu <laughs> achievement'lara bir bakacağım da ne durumdayız çünkü. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet, dört yeri aldık. Napoli bizde, Makedonya bizde, Konstantinopol bizde. Şu Cenova'yı da hallettikten sonra artık bize bir Memlük seferi bizi bekliyor. Tabii şu an agresif expansion'ımız çok... Tabii biz bir yer, hiçbir yeri core da yapamıyoruz şu an. Değil mi? Ha. Neyse şimdi altı olacak ve yapacağız. Evet, en azından şu Treviso'yu core yapmaya başlayabiliriz yavaş yavaş. Götüm götüm. Bu arada buradaki... Evet. Şu Sırbistan'ı bir core yapalım ya. Şey yapalım. Territory yapalım. Hadi. Hmm. Bunu verirsem ama elli military power vermem gerekiyor. Bir, bir şeyim kaç benim? Zaten ileriyiz aslında. Onu verebilirim oraya. Ee, aslında buraya verip ama hepsinin bende olması, yani Biga'nın da bende olması lazım. Bu da demek oluyor ki abicim, yakında bize bir Osmanlı Savaşı görünüyor. Zaten görünüyordu da şu core'lar bitsin. Yani o core'ları yapmak da bayağı sürecek aslında. Hmm. Burayı bu aldı. Sen kimseyle dost musun ya? Sen Fransa'yla falan dost olmadın. Güzel. Evleneyim seninle tabii ki. Şu Juan öldüğü anda Kastil altımızda. Gerçi altımıza girmesinin de çok bir önemi yok aslında ama. Bu herif yine bir savaşta. Oo. Defender. Defender. Memlük var mı? General öldü. Ölsün. Allah rahmet eylesin.
Abi bizim Osmanlı'ya girmemiz lazım. Memlük Candar'la var. Memlük nereleri ister pozisyonda? Candar nereleri her yeri istiyor. Karaman o da istiyor. Abi o zaman yani bizim Karaman kimle dost? Nogay'la. Ya biz uf, bununla falan uğraşacağız. Neyse. Ya Osmanlı'yı yediler matmazel. Olan o oldu. Biz oraya varana kadar. Ama burayı almak daha önemliydi. Osmanlı'yı hallederiz bir şekilde. Evet, Hırvatlar çıkacak birazdan. Asıl şu Venedikler çıksın da halledelim onu arada. Bunun otonomisini azaltamıyorum. Çünkü orası şey değil. Korum bile değil. Tamam, sana da recall. Tamam, Venedik zaten bizden nefret ediyor. Bunlar da bu iki yeri paylaşacaklar ve Venedik çok büyük ihtimalle şuralara falan gelecek. Bir sonraki savaşta da Venedik'i alacağız. Tamamını umuyorum. Çünkü o zaman buradan Aggressive Expansion almayacağım. Ve ondan sonra da git İtalya'daki ilerleyişimiz devam edecek. Sen kimlerle? Sen de savaştasın tabii. Evet. Yani bizim her tarafta claim'imiz var aslında. Osmanlı'ya dalab Osmanlı'ya dalsam gelen giden var mı? Hisn Kayfa geliyor ama. Abi şu Biga'yı alsak kârdır ya. Dur bir dakika. Osmanlı'nın kaç askeri var? on bir bin askeri var. Bizim manpower kendine geldi. Loan'ları artık ödeyebilir haldeyiz. üç tane kaldı sadece. Ya biz aslında biraz asker yapsak iyi olacak. Neyse biraz daha bekleyelim. Böyle yapalım. Belki biraz aramız düzelir. Yani hiç düzeleceğini zannetmiyorum ama. Senden de çek. Abi şu işi şöyle bir yapalım mı ya? Bir tane o takılsın. Şu herifler bir çıksın. Ya bir dakika. Bizim gemiler. Gelin abi siz şöyle. Biz boşu boşuna orada bir de sailor kaybediyoruz. Dışarıda durduğu için herif. Abi sen şu dalsana şu Biga'yı almaya ya. Polonya yine geliyor maşallah. De gelmesin abi. Dal. Herifin gemisi var mı? Yok. Evet beyler yürüyün. Siz onu tek başınıza halledersiniz.
Herifin zaten sadece on bir bin askeri var abi. İki de topu var kardeşimin yalnız. <laughs> Şu Biga'ya gelin biriniz. Nobility doksan dokuz oldu, çok kötü. Dur. Missionary Strength. Yani kazansın. Ee, biz şeyi ne zaman yapabileceğiz? Bunlardan klikler milikler. beş yüz altı da güzel. Sen orayı aldıktan sonra bir de şuraya gel Napoli. Kütahya'yı da al. Güzel. Aslında bölünse Carpet Siege yapsa keşke ama. Tabii Memlük'le bizim şu an artık şey olmamız demek oluyor bu da. Sınır komşusu olacağız çok büyük ihtimalle. Bir dakika, sen buradan da Sultan önüne gel. Nereye gidiyorsun lan? Niye Biga'ya gidiyorsun? Abi al güle güle kullan, ben şimdi seninle hiç papaz olamam. Ya bu arada siz orada durmayın. Şöyle gelin de bari şu Siege'e yardım edelim biz de. Buyur, bir işler yapıyor ama neyse yapsın kafasına göre. Hiç ben gitmedim bile savaşa yani. Ya bir dayak yeme durumunda gideriz. Ya şuraya gitseydin iyi olacaktı. Burayı kesin isteyen vardır çünkü. Ankara'ya gidiyorlar. Ve Venedik'in Trade Ligi gitti. Bolu'yu aldıktan sonra bir de şöyle gelsen aslında ne güzel olur. Geç. Bizimkilerin Liberty Desire'ları ne durumda? Yani. Neyse o işi sonra yapacağım. Yani şu Bizans'ı Katolik yapmak istedim aslında ama şu an değil onun zamanı. Şu Napoli'yi bir yutalım. Çünkü oradan şey alacağız, negatif.
Güzel. Devam beyler. Aynen. Git Ankara'ya siege yap. Sen de Bolu'ya git. Şu Bolu'ya biz varsak ilk iyi olur. Abi sen ne yapıyorsun? Niye gitmiyorsun Bolu'ya? Evet. Orayı alamadım. Ha. Dur. Bizans. Şöyle gelsene sen. <clears throat> Aynen orayı da sen siege etmiş ol. Orayı da alırız. Tabi bu kadar toprağı alamayacağız çok büyük ihtimalle ama neyse bakarız. Buraları almamızın bir lüzumu yok. Evet. Demiştim ya doksan dokuza kadar diye. doksan dokuzda düştü tekrar şeyimiz. yüz yirmi iki olunca şunu da yaparız. İyi, bizim tayfa iyi çalışıyor bugün. Saçmalamadan. Osmanlı kale falan düşürdü bu arada. on altı binde askeri var yani hiç şakası yok aslında ama neyse. Gördüğüne dalmaya programlı şu an bu tabi. Evet, Venedikliler otuza kadar düştü. Ya Allah Allah. Aslında bizim orayı da almamız lazım çünkü orası bizim trade... Aman! Umuyorum almazsın orayı. Yani Cenova'yı alma en azından. Albenga'yı al. Ulan Bizans kırk yılda bir, bir işe yaradın. yüz otuz iki oldu. Şunu yapalım. Düşürün artık abi şurayı. Düştü. altmış dokuza geldi war score. Bekleyelim biraz daha. Ragusa'da çıkmak isteyenler var. Herifin toprağı da kalmadı. Askeri ne? Askerleri de öldü herifin. Allah rahmet eylesin. Anlaşan anlaşsın abicim şimdi. Bizim manpower da iyi. Her şey iyi. Süperiz. Trade. Bir tane Tarragona'dan şu trade binasını falan yapabilirim aslında. Yapalım.
Evet, kimse anlaşmıyor. Ha, burayı düşürmeye çalışıyorlar. Sanırım. Orası düştü ve şimdi anlaşacak birinden biri. Onlar anlaştığı zaman bazı topraklar boşa çıkacak. Bunlar gidecek, oraları siege edecekler falan filan gibi durumlar olacak. Nerelerde kaleler var? Burada var. Bu, bu Karaman'ın. Burada var. Bu kale bizde zaten. Bu kale bizde zaten. Başka da kalesi yok herifin. Sinop'taki kale var. Neyse bir anlaşsınlar bakalım. Bizim acelemiz yok nasıl olsa. Ya Memlük'ün girmemesi lazım abi. Bir dakika. Aydın'ın development'ı çok yüksek. Zaten o bizim... Yani nereye alırsak alalım sıkıntılı olacak. Neyse devam. Tamam. Nerede çıktı? Ya Fransa'da çıkmasın ne olur. Güzel, Kastil'de çıktı. Süper abi. Bu da demek oluyor ki bu exploration aldı. Evet. Ya sokarım Korsika'sına. Evet, anlaşamıyorlar. <laughs> Çünkü o burayı aldı falan, böyle bir anlamsız bir şey oldu. En yüksek war, war score da bizde şu an aslında. Ama bizim hiç acelemiz yok, ayıptır söylemesi. Treviso'yu core'ladık, güzel. Portekiz de burada takılıyor. Portekiz, Kastilya haricinde düzgün dostu var mı? Yok. Hiç yok hatta. Çok güzel. Biraz borç ödeyelim de öyle o iş ya. Evet, elliye kadar getirdik abi. İttire kaktıra. Bir tane daha idea seçebiliyorum. Aslında bunu Bir dakika. iki yüz, beş yüz seksen dokuz hesaplayalım. beş yüz seksen dokuz eksi e, üç yüz dört. iki yüz seksen beş boşa harcayacağız şu an. Çünkü kimseyle bir şey bozmayacağım. Abi yapalım biz bunu ya. Boşa harcamayalım. Boşa, boşa power yok bizde. Devam. Sonra hem belki biriyle daha dost oluruz. Fransa'nın rival rival olan. Kim var Fransa'nın rival'ı? Zaten bütün rival'larıyla dostuz ama bu herif bizi seviyor olabilir. Niye sevmiyor lan bu herif bizi? Dur bir dakika. Stability'miz iyi. Prestij kazan. İsveç'in bağımsızlığını şey yapıyorsun sen de. Bir de stability kaptık. Allah'ım yarabbim neler oluyor. Bir de şu Kastil'in şeyi giderse, kralı ölürse. kırk dört yaşına geldi. Bu kızımız da kaç? yirmi yaşına geldi. Kızımızın tam altın çağı abi hadi. Şöyle anlaşsak olmuyor. Böyle anlaşsak. Bu güzel aslında. Hem buna giderim. Hem buna giderim. Giren çıkan da yok. Para. War rep. Şunu boz. Ona biri girsin. Hmm. Ya aslında bir dakika dur. Saruhan. Ya Biga her türlü lazım. Şöyle alsak daha mı iyi acaba? Kötü bir toprak alabiliyor muyum? Bolu falan. Bolu zaten kötü olanmış. Orada Memlük giriyor. Yok abi, Memlük ve Karaman girmesin. Tamam, bunlar buraları alsınlar. Burada kimin kimsenin claim'i yok. Burada benim var. Burada benim var. Burada Bizans'ın var. Burada benim var. Yani şurayı aldığım için şey ödeyeceğim. Diplomatik power ödeyeceğim. Ve otuz dokuz mu ödüyorum ona? Yuh be kardeşim. Almıyorum lan. O zaman Sultan önüne alırım.
Ankara'yı alırım. Girer. Şöyle bir hareket yapsak. Kütahya'yı almasak böyle alsak. Giren var mı? Yok. Bir de Sultaneli'ni alsak. Aslında şey girmiyor. Ne o? Bir dakika, şu Ankara, Çankırı. Böyle. Ya bizim Bolu'ya bir ihtiyacımız yok aslında ya. Bu da böyle. Buna da oradan gireriz aslında. Ben sadece Nogay'la dostum. Kütahya. Yani state'lere bakıyorum bir yandan da. Bu böyle bir state. Bu da o state'e dahil değil mi? Evet. Abi onlar bir anlaşsın ya. Devam. Şimdi şu Sırbistan'ı şey yaptık. Buraya yapabiliyor muyuz? Ya öl be adam. Yani bin beş yüz otuza kadar vakti var bu işin. Oldu oldu. Olmazsa sıçtık. Ya sıçmadık gerçi, bir şey fark etmez yani. Herif yine yanımızda ama gereksiz. O ne ya? Herif nereden çıktı? Nereden yaptı lan askeri herif? Neyse, karambolde Filibe'yi de alabiliriz. Tabi bu anlaşamıyor. Şimdi Karaman kendi girmiş. O yüzden Karaman da Candar'ı eklemiştir. Evet. Abi bir anlaşan anlaşsın bakayım. Şu Memlük bir anlaşsın da bakacağız ondan sonrasına. Bu kim? Ragusa. Macar bize hala rival be... Oh. Aman ha. Yani lütfen öyle bir şey olmasın. Yani boşu boşuna Macaristan Fransa'ya düşmesin abicim. Kaç yaşında bu herif? on altı, iyi. Bir evlen abi hadi. Beline kuvvet. Venedikliler o yetmişe kadar geldiler. Ragusalılar çıkacak. Osmanlılar çıkacak. Tabi bu artık çıkmıyor çünkü hem kabul ettiğimiz kültür hem Katolik. Öyle bir durum var. Herifin War Exhaustion'u yirmiye vardı.
Ya aslında bizim bir ara bir admin de alıp şu Core Creation Cost eksi yirmi beşi de almamız lazım ama. Neyse, bakacağız. Nobility doksan dokuz. Çok ciddi sıkıntı var Nobility'de. Bizim Army Tradition otuz dokuza kadar düştü. Repay. Kaldı üç galiba. iki. Çok iyi. Abi siz de sailor harcamayın. Dön şuraya. Bu heriflerin de savaşı bir türlü bitmek. Abi yapma bunu ya. Sen gidip bir de Fransa ile dost olacaksın. Ya yapma bunu be kardeşim. Sana koalisyona falan girebiliyor muyum ya acaba? Yok. Ya bunu alman senin çok anlamsız bir hareket oldu ya. Ya biz anlaşmadan kimse anlaşmayacak anladığım kadarıyla. Şimdi bir dakika, şu Memlük nereleri istiyordu? Bu iki yeri biraz istiyor. Sen nereleri? Sen her yeri istiyorsun abi. Sana verme, sana gitmesin o topraklar. Dur bir dakika. Abi o zaman bizim burayı almamız lazım mutlaka. Şu üçlüyü ve bu Riga'yı. Buna giren var mı? Ya buna giren yok aslında. Biz bunu alalım çıkalım ya. Buna giren yok. Bu da gitsin buraları alsın. Karaman da gelsin buraları alsın falan filan. Bu zaten alacaksa şu üçlüyü alacak. Siz aynı state'tesiniz değil mi? Evet, oradan bir de gidip Çankırı'yı alacağız. Olacak bitecek. Tamam abi, al abi böyle. Bir son bir kez daha bakıyorum. Ya şu Karaman'la biraz ilişki düzeltelim de biz aslında. Seni çek abi. Seninle bir işimiz kalmadı. Devam. Tamam. Başka öbür giren kimdi? Çankırı mı gir- şey mi giriyordu? Candar mı giriyordu? Candar da giriyor tabii. Candar'a da gönder. Candar'la zaten çok kötü aramız. Enforce Peace <laughs> desem ne olur ki? Tabii ki kabul etmez. Improve Relation senle de. Şu Karaman'ı en azından bir elliye falan getirirsek iyi olur.
Ha, bu Fransa'nın daha fazla güçlenmemesi maksadıyla, yani çünkü Kastil'in dostları kötü. Sen buradan kaç toprak? Sen buradan bayağı bir toprak aldın ya Portekiz. Bu da kötü oldu. Ve burayı da aldın çok lazımmış gibi. Yani burada şöyle bir durum var. Herifin elli iki şehri var. Gördüğünüz gibi Kastil'in ve kırk beşten fazla olmaması lazım. Yoksa yutamam adamı. Legitimacy yüz yaparız. Admin Tech on olacak. Peace'te de olacağız. Ya tabii bunları yapabilmem için herifin önce altımıza girmemesi lazım. İsyan çıktı. Yapmayın. O Biga çok önemli bizim için. Ve Biga'da çıktı isyan. O çok kötü oldu. War score düştü. Neyse beş daha alabiliyoruz geri. Tamam, sana herhalde yeter bu kadar. Ne oldu Venice işi? Tabii ki aralarında paylaştılar. Venice'in başkenti de buraya geldi. Bir de Girit'i saldı o arada. Aslında biz Girit'e bir claim atsak ve onu Bizans'a versek fena olmaz. Neyse dur onu da yaparız birazdan. Tamam. Çekil bir. Hmm, forty, alalım kırk military. Ya gerçi kırk military'nin bizim bir faydamız, faydası var mı bize? Yok abi, boş ver ya. Burada hayvani isyanlar çıktı, dur. Ne oluyor? Bulgarlar çıktı. İyi, Bulgarlar da inşallah başarabilirlerse orayı da alırız. Candar giriyor sadece. Şu Candar'ı da halledelim hadi abicim. Hızlan biraz. Candar. Hala giriyor. Şurada bir de bir Bulgaristan kurulsa oradan da toprak kapsak çok güzel olur. Candar. Ya elliye falan getirince girmeyecek. O arada burası düşmesin yalnız. kırk sekiz, bir ay daha bekleyelim.
Dur, beşer beşer geliyor. Hala giriyor. Ama yıl da dönsün, bir de aggressive expansion da düşecek oradan. Kaç ayı kaldı bunun? otuz üç. Abi dur bir dakika, bir şey de gelişme. Girmiyor. Evet, alıyorum ve çıkıyorum. Kimler giriyor? Tamam, onlar girsinler. Alalım abicim. Boşalt. Derhal burayı terk et kardeşim. Evet, burada bırakacağım arkadaşlar. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian. Bu bölümde de Osmanlı'dan birkaç tane daha toprak almış olduk. İyi oldu o da. Şunları korlayalım unutmadan. Evet. Ee, artık bakalım bir sonraki bölümde herhalde yavaş yavaş bize bir Memlük seferi görünmeye başladı. Bakalım başımıza neler gelecek. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni video attığım zaman görün. En yakın zamanda yeni bir bölümde karşınızda olacağım. Şimdiden hoşça kalın. Dikkat edin arkadaşlar kendinize.